Bugün ayın kaçıydı ya?
24'ü. Ekin bitecek ya, ekin kalmadı. Hiçbir şey yok.
Develimizin Ayşepınar Şıhlı yolunun üzerindeyiz. Ayşepınar köyümüzün muhtarı yanımızda. Bu bölgede Ayşepınar'la Şıhlı arasındaki bölgede yaklaşık 15.000 hektar Ekili alan, buğday ve çavdar, arpa bulunmakta.
Evet. Arpa
Bunun yaklaşık %80 veya 90'ının şu anda Tamamen dolu vurgununa uğradığını görüyoruz ve evet, şu anda elimizde haşır haşır dolu.
gitmiş.
Yaklaşık ne kadar sürdü bu dolu?
Bir saat sürdü.
Bir saat sürdü.
Bir saat bu bölgede dolu yağdıktan sonra bu bölgedeki ekinlerin tamamı
Biçilmez hale gelmiş.
biçilmez hale gelmiştir.
Gene yok bir şey.
Evet muhtarım, geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Peki bu şey saat kaçta başladı?
Saat
4,
Perşembe günü bugün
4'te Perşembe
4, 4, 4, 4,
saat 4 ile 5'in arasında
5, 4 ile 5'in arası.
bir saat sürdü, tam bir saat sürdü.
Bir saat sürdü.
bir saat sürdü.
Bir saat sürdü.
Evet. Sadece sizin köyde mi var?
Sadece bizim köyde var şu anda.
Sadece bizim köyde var.
Başka yer yok.
Sizin köyün hudutlarında.
Evet.
Şeyi bilmiyoruz.
Yok, orada yok.
Yok, yok.
Yok. Orada da yok.
Evet, şu anda karşıdaki yamaçlarda gördüğümüz gibi adeta Haziran'ın sonunda kar yağmış vaziyette araziyi görüyoruz.
Şurayı görsen, şurayı görsen, şurayı.
Yok.
Evet.
Arkaya bassanız da arkaya. Burada bir şey yok ya.
Tamam, bakacağız.
Gel arkaya bak.
Bir de öbür taraflar işi yapalım da. Komple gitmiş, komple.
Ya buraya gel az gene burada. Az çok az ya. Az.
Ali çekti mi?
Araba yürümüyordu burada. Araba yürümüyor. Şu boyunda.
Şu anda içeri girecek durumda değil yani.
İçeri girmez, imkansız. Bitti bu millet. Allah yardım etsin. İçeride bir şey yok ya. Onu şöyle bak. Onu şöyle ha. Ceviz gibi tulla. Eridi ya. Tek sağ oldu. Sağ oldu. Eridi ya.
Bak doluya.
Ya şuna bak.
İnan ufak ceviz kadar vardı ilk yağdığında vallahi.
Hektar alanın, ekili alanı yaklaşık %80 veya 90'ı dolu vurgununa uğramış. Köyde büyük tahribat var. Aha sen ben söylerim hadi. Şu anda köyde. Tamam.
Lan ceviz gibi lan şu yukarı ceviz gibi lan.
Gördün mü ayakta ya?
Bunda ne var ki? Bunda ne?
İlk yağdığında var ya ceviz gibiydi.
Ceviz gibi. Bunda ne bunda? Bu eridi ya.
Şu anda Arazide.
Eridi.
Tek tek gelmiyor. Abi oraya gidiyor muyuz? Alo. Alo.
Onu at abi.
Ya yukarı ekin yok ya. Kesmiş ya, ekin yok ya.
Hadi gidelim.
Tabii tabii şu anda yani tespitin yapılması lazım.
Arabalar vardığı yere kadar varsın ya.
Şu pozisyon kalktıktan sonra mesela biz bunları fotoğrafla kamerayla tespit ediyoruz. Bu pozisyon kalktıktan sonra yarın ortalık günlük güneşlik olabilir ama şu anda bütün köyün yolları yarılmış, tarlalar yarılmış. İşte o hasar tespiti yapılan yerleri biz yapıyoruz. Yine bir ekip gönderilirse çok iyi olur. En azından köyümüzün şu andaki pozisyonu.
Abi kalırsa çek.
Çek kardeş, çek, çek kardeş, çek, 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 oluyor bak. Şuna bak ya. Kuş orada, fare burada.
Kuş da mı gitmiş?
Fare
yiyecek, fare var.
Elleme lan. Elleme dursun lan.
Ya bir şey yok ya.
Bak.
Kelle gitmiş ya.
Ekin neresi? Ekin gidiyor, ekin gidiyor.
Al, al. Hiçbir bak. Hiçbir tane var mı?
Kuşlara vurun, şunu da çek.
Kuşu da çek. Kuşu.
Ana. Diş var mı?
Yok.
Canlı mı ya?
Onu al da eve götür hele. Ekin neresi? Ekin yok. Ekin neresi?
Çek çek. Farelere bak şunları.
Allah Allah.
Doludan kuşlar bile kalkamıyor ya.
Haline bak şu hayvanın ya.
Baba bak hele.
Allah Allah. Ya bir metre, yarım metre koltuğu var lan, erimiş lan şunu bak. Al.
Yere bıraksa yürür aslında.
Boruları gösterin.
Uçamıyor ya.
Dolu alamıyor baksana.
Havuz o kuzgunu eve götür, 2 gün sonra bırak.
Kuru diyeceğiz.
Kuru deyince o zavallı kalkamıyor bak.
Biraz yere indirirsen.
Yere doğru.
Bırak ya, gerek yok. Bırak bırak tutan bırak.
Bırak gitsin abi.
Yo o ölür. Ölür. Evde onu bakıp tekrar.
Şeyden
Bir tane dikilesin yok ya.
Ya.
Tamam. Yürü bak derine bak.
Şey yok ki. Kapı yok ki.
Kolunun büyüklüğü.
Ekin, ekin, ekin. Ha. Ya. Hep böyle ha.
Eylemler ne oldu? Aynı bu şekilde.
Bu yoldan gidelim. Oraya dolanmaya gerek var mı? Aracımız orada.
Varacağız oraya varacağız.
Sen mi gideceksin?
Bak dayı bak şuraya bak. Kurban oldum dayı.
Arı öğrenmeye
Arı kum şey, Çakoğlu.
Çakoğlu. Ayşepınar köyünün arı ören mevkii. Evet, şu anda görüyoruz.
Çakoğlu mevki.
Burası bir buğday tarlasıydı. Ancak şu anda frez olmuş. Ekinler tamamen gitmiş ve dolu
Ya 10 santim, 15 santim olur.
yaklaşık 15-20 santim var eridiği halde bu şekilde ve Haziran ayının son günleri. Evet, Develi'mizde bu felaketi hep birlikte yaşadık Ayşepınar köyünde.
Çekim yapıyor abi.
Bunun neticesinde tarlalardan akan suyun renginin yeşillendiği görülüyor. Yani şu anda ekin rengine bürünmüş bir su görüyoruz. Mesafedeki bulunan Erciyes Dağı'nın hemen güneybatısındaki bu köyümüzün işte halkı Haziran ayının son gününde sokaklara düştü, dağlara taşlara düştü, ateş düştüğü yeri yakıyor. Bir mevsim boyu, bir yıl boyu bekledikleri ve gece gündüz demeyerek çalışarak ektikleri bu tarlalarından hasat kaldırmak için bekliyorlardı. Şimdi hasat yerine bir afetle karşılaştılar. Gördüğünüz gibi bütün köylü dağlarda, taşlarda ekinlerine, zayiatlarını kontrol için dağa çıkmış durumdalar.
Aşağıda bizim bu seviyedeki pancarlar var. Oraya da bir gidelim.
Yol varsa gidelim.
Yol var aşağı asfalttan gidelim.
Enerji biliyorsun enerji. Ayağına uğurlu gelmedi sana. Mahvettin köyü.
Gelin.
İnek diyor adamlar arabaya gidiyor.
Devlete yalvarın.
Ne Fatih? Vay sene sonuna gelmişsin vay. Evet, kulaklar kızlarla bahar olsun. Hani biz alıyoruz. Çekildik. Alıyoruz bak. Ben çekileyim mi? Şu taraftan çok gel.
Yaş olarak da Hacem
Köylü teyakkuz halinde bekliyor. Devletin elini bekliyor tabii ki. Amca kaç yılda bir böyle felaket olur?
92, bir de 90, 95.
92'de oldu. Bir de 97'de oldu.
95. Yani her 10 yılda bir bu tip bir felaket mi oluyor?
Bu üçüncü felaket.
6, 7 yılda, 7 yılda bir oluyor.
10 senede üçüncü Yani bu en büyüğü,
Evet, aynısı,
En büyüğü.
en büyüğü mü?
aynısı, aynısı.
En
En büyüğü bu.
En büyüğü bu.
En zarar çok bu şimdi.
Yani yaklaşık %90.
92'de bunun yarısıydı.
Evet.
90, 94,
%100 şu an.
%70, %70, 75.
95'teki de %40'lardaydı.
Doğru.
Bu
Evet.
%100.
%100 aşağı yukarı.
Bu %100.
Evet, yani bu Cenab-ı Hak'tan gelen bir şey.
Tabii canım.
Tabii canım, o bir şey demiyorum.
Yapılacak bir şey yok. Geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Tabii devletin yapacağı da burada tespiti yaparaktan sizlere yardımcı olmak.
Devletimizin şeysini bekliyoruz artık.
Başka bir şey değil. Evet, bir de pancar tarlalarını göreceğiz.
Biz de tabii biz şimdi devletin yapacağı yardımlar var da burada bir de AK Parti teşkilatı ve milletvekili olarak sizlerin bize yardımcı
Evet.
Desteğini bekliyoruz.
olmanız lazım.
Yani devlet şu andaki iktidarın size yardımcı olmasını
Ha.
Evet.
Ha.
bekliyorsunuz.
Tabii. Yani şu anda yapacak, çiftçinin yapacağı fazla bir şey yok.
Evet. Tamam.
Geçimini köylü bundan sağlıyor.
Şimdi
Borçlarımız öyle.
Başka bir gelir yok.
hemen 50 metre üstündeki pancar tarlaları. Pancar tarlaları tamamen tahrip olmuş. İşte biraz evvelki yağan dolunun neticesinde pancar tarlalarını görüyoruz. Fotoğraf aldın mı?
Şu yanları tamamen kazmış şu adamlar ya.
Fotoğraflar daha mı? Yok yok, dön dön. Sen dön abi, dön.
Köyde miymiş?
Geliyor dediler. Şimdi aradılar ya. Yani o geliyorsa Yüzbaşı da gelir. Hepsi gelir. Hadi. Ancak işte görüyoruz sanki sel basmış gibi buradaki dolunun pancar tarlalarını nasıl istila ettiğini, pancar tarlalarını nasıl mahvettiğini görüyoruz. Şu anda arazi Ayşepınar köyünün arazisi, Fırat'ın Beş Kardeş köylerinin arasındaki Zamantı Vadisi'nin hemen ucundaki bölgede pancar ekili alanlar, sulanan alanları görüyoruz ve hatta çeltik tarlasına dönüşmüş tarlaları görüyoruz.
İlyas bu suyu boşaltma şansın yok mu?
Harbi yarım aslan çekerse arka yarası hepsini yine çekmez bu.
Çekmez.
Tamamını çekmez. O sene yardımını tamamını çekmez mi zaten?
İki tane üç tane santrafüj bağlasan kanalar gelmez mi? Çekemez mi?
Oradaki sis mi? Şu şey...
Irmağın sızı.
Yeni de gömüldü mü galiba? Çamura battı galiba.
Arkadaşlar hepinize geçmiş olsun.
Şeyde fotoğraflarda tespit edildi.
Sayın Kaymakamım, kuşlar hep haşat olmuş. Hep öyle.
Şey mi, iri falan mıydı böyle?
Doludan. Çok bayağı büyük bir Sürekli bir saat yağdı efendim.
İri mi yağdı, çok mu yağdı, sürekli mi yağdı? Ne zaman oldu peki?
Saat 4 ile 5 arası.
Peki neden bizi geç haberdar ediyorsunuz muhtarım?
Biz de sonradan haber ettik Sayın Kaymakamım.
Siz bile zordu, sonradan haber oldu.
Köyde araziyi sonradan fark ettik.
Şimdi şu tarafta şurada yok.
Allah Allah.
Az bir yerde bir öbür tarafa da kesin.
Bir dakika sözünü kesme de şimdi bunu ne yapacağız? Biraz canlandırabiliriz.
Hayır biz öldü diye. Efendim canlanıyor yavaş yavaş. Biz öldü diye aldık geldik bunu.
Bakın özgür bakacağım.
Yani o kadar kuşun içerisinde tarlaların dolunun altında ölmüş diye aldık, numune olsun diye.
Evet.
Buraya getirdik bırakmıştık. Şeye ayıkmış.
Bunu muhtar bakımını üstlen de köyün büyüklerin anısına biraz besle bunu. Arkadaşlar hepinize çok büyük geçmiş olsun. Yani tesellimiz tabii can kaybının olmaması.
Can kaybı.
Bu afet bugün Türkiye'nin birçok yerinde benzeri şekilde yaşanıyor maalesef. Büyük şehirlerimiz de dahil olmak üzere yoğun yağmur yağışından etkilenmiş durumda. Birçok iş yerini, evlerin bodrum katlarını su basmış İstanbul'da, Ankara'da. Şeyde duyduğumuz kadarıyla, televizyon haberlerinde duyduğumuz kadarıyla aynı yağış Develi'de de dolu şeklinde değil ama yağmur şeklinde yine yoğun bir şekilde orada da görüldü. Şimdi kimi insanımız bu yağışı rahmet olarak nitelendiriyor ama rahmet bazen işte böyle istenmeyen sonuçlara da yol açıyor. Hepimize geçmiş olsun. Tesellimiz herhangi bir can kaybının olmamış olması. Yalnız olayı bize geç intikal ettirdiğiniz için biraz üzgün olduk. Olayı çok geç haber aldık. Haberi alır almaz İlçe Tarım Müdürlüğü arkadaşlarım zaten jandarma önceden yola çıktı. Arkasından da müdür beyi aradık ve İlçe Tarım Müdürlüğü'nün ekibini bu saatten sonra yapılabilecek fazla bir şey olmamasına rağmen gidin oraya dedik. Arkasından da biz bir yemekteydik. Kalkar kalkmaz buraya koştuk geldik. Geçmiş olsun demek.
Dediğimiz gibi herhangi birimizin canına, malına fazla bir zarar.
Yok.
Mala geldi de evet. Ama evlerin yıkılması anlamında bir şeyin olmaması en büyük tesellimiz.
Malımıza gelmez, canımıza yok.
Hepimize geçmiş olsun. Şimdi buyurun, sizi dinleyebiliriz. Ne diyordunuz?
Biz hayır, rica ederim.
Sözünüzü kestim de onun için.
O yanda muhtarın geç bildirmesini de selden geçemedik biz bu tarafa.
Ana yolda arabalar, ana yolda taksiler geçmemişler.
Ana yoldan geçemedik. Onun için biz geç bildirdik.
Şeyde mi?
Yani hani o tarafı vurmadı biliyorduk biz yani.
Şıhlı yolundan yani.
O tarafı vurmadı biliyorduk.
Biz köyün içine yağdı belledik Sayın Kaymakamım. Araziyi bilmiyoruz.
Peki nasıl son durum? Tarlaların durumu nasıl?
Şu anda %100 zararımız Sayın Kaymakamım.
Sayın Kaymakamım, normal çekilişi yok. En son yani kenardan aldım ben. En son şeysi zararı.
En sağlıklı durumu bu kaymakam bey.
Ne demek?
Şu anda biçilecek durumu yok.
Bunlar da 4 gün sonra kurur, bir şeye kalmadı.
Öyle mi? Yıkılıp bir şey yapmış.
Herhangi bir şöyle bir şey kalmadı. Ben gelirken yolunun kenarından aldım.
Biçilme durumu yok Sayın Kaymakamım. Şu anda biçilme durumu yok.
Kaybımız büyük kaymakam bey. Allah hayırlısını versin.
Saman olarak biçerlerse biçecekler.
Sadece ekin değil, pancar da var. Kabak, pancar, nohut.
Pancarı veremedik biz anca yarın geleceğiz.
Nohut var.
Şimdi yarın hasar tespit komisyonunuzu getiriyorsunuz, oluşturuyorsunuz.
Komisyonu oluşturacağız.
Yarın sabah ilk işiniz buraya gelmek olsun bence.
Zaten bugün faks çekeceğiz biz varalığımız bakanlığa.
Evet.
Bildireceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra yarın da öbür çalışmalara
Yarın da şeye de bir yoklayın. Çevre köylerdeki durumu da yoklayın.
Baktık gelirken yol boyundaki köylere, orada yokmuş. Artık muhtarım dedi köylerin öbür tarafta yok.
Beş kardeşte var.
Beş kardeş de varmış.
Şimdi tabii hava biraz kararmak üzereydi.
Belki Menengiç çiftliği de olabilir.
Ben gelirken Gümüşhane falan civarındaki
Oralarda yok
Yok
yoklayalama bir
kaymakam.
oralarda yok Sayın Kaymakamım.
şey görmedim. Yani bana görünen bir şey yok.
Yok oralarda yok.
Oralarda yok oralarda.
Ama tabii yine de bir şey gözüyle bakmak lazım. Gündüz gözüyle.
Evet, yani.
Bir de bir yetkili kişiler gözüyle bakmakta yarar var. Çevre köyleri Şıhlı'yı, işte şeyi, Hoşçayı, hatta yazı başından başlamak üzere.
Oralarda yok. Gelirken sordum ben.
Bilemiyorum, sormak lazım. İşte muhtarlara falan bu konuları bir sorun.
Sordum.
Ona göre ekip çalışmaya başlasın.
Yarın sabah haber verirler zaten.
Evet.
Aranı haber verirler.
Tamam.
Orçanın da bir kısmında olabilir.
Bakarız yarın.
Beş kardeşe doğru gelen eşlerin olabilir yani. Komplesinde.